Bir gün fakir evdeydi. Miray'a yemek koymasını söylemişti. Ama Miray hiç oralı olmamıştı. Fakir sinirlenmeye başlamıştı. İşten çıktı, yorgun yorgun eve geldi ve önüne yemek göremedi. Ve birden dolaplara saldırmaya başladı fakir. Dolapların hepsini kırdı. Fakir bir anda çatıya, çatıya çıkıp ne yapacaktı ki? Yoksa fakir intihar mı edecekti? Etrafa bağırmaya başladı. Ve bir anda kendini aşağı attı ve fakir aramızdan ayrıldı. Fakir artık aramızda yoktu. Cenazesine herkes katılmıştı. Fakire şu ana kadar düşman olan herkes, arkadaşı, düşmanı, dostu, herkes cenazeye gelmişti. Ama bir o kadar da nefret ediyorlardı. Godzilla, Granny, Hello Neighbor, Mafya Adam, Baldi, Shrek, herkes cenazedeydi. Artık fakir aramızda yoktu.
Ah be, ah be kardeşim, ah be fakirim benim, ah be canımın içi. Neden intihar ettin ya? Neden ya? Ulan seni çok özleyeceğim, seni çok özleyeceğim canım kardeşim, canım kardeşim benim. Ulan ya, ulan ya, ne yapacağız ya? Fakir gitti ya, Miray ya.
Zengin abi, zengin abi. Fakirsiz ne yapacağım ya? Çok üzgünüm ya, çok üzgünüm. Keşke tartışmasaydım onunla ya. <laughs>
Üzme kendini, üzme. Ben buradayım. Ben sizin yanınızdayım. Fakir kardeşimin eşi benim kardeşimdir. Fakirin oğlu benim oğlumdur. Merak etmeyin siz. Ben hep sizinle birlikte olacağım ölene kadar. Hep birlikte. Fakirin emanetine sahip çıkacağım. Korkmayın, tamam mı?
Zengin abi teşekkür ederim sana abi. Çok teşekkür ederim. <laughs> Fakirim, canım kocam. Bizi neden bıraktın sen ya? Bizi neden bıraktın? Seni çok seviyorum. <laughs>
Haydi, haydi Miray. Çocuklar evde yalnız. Gidelim onların yanına. Onları bekletmeyelim. Onlar da çok üzgün. Onların yanında duralım. Belki bir şey anlamıyorlar ama gitmemiz lazım onların yanına da. Haydi Miray.
Fakirim, canım kocam. Fakir, güle güle canım hayatım benim. Seni çok seviyorum. <laughs>
Miray, görüşürüz. Bir şey olursa bana haber vermeyi sakın unutma, tamam mı?
Tamam zengin abi, tamam sen merak etme, haber veririm ben sana. <laughs> Haydi abi görüşürüz. Lan fakirsiz eve giriyorum, olamaz ya. Koskoca evde tek kaldım. Çocuklar da gitti. Fakir kokuyor her yer. Fakirim kokuyor canım kocam. <laughs> Onsuz ilk günüm evde ne yapacağım acaba, ne yapacağım? Her yerde o var, her yerde, eşyaları da burada.
Miray! Miray!
Miray! Yanıma gel Miray!
Ne oluyor? Ne oluyor? Fakirin sesi. Fakir, hayatım sen misin?
Miray! Yanıma gel!
Fakir, fakir sen misin hayatım? Fakir neredesin? Fakir.
Miray yanıma gel!
Bu fakirin sesiydi. Hemen gitmeliyim. Mezarlıktan geliyor bu ses. Hemen fakirimin yanına gitmeliyim. Geliyorum fakir. Bekle hayatım. Fakir geliyorum. Geliyorum. Kurtaracağım seni hayatım. Kurtaracağım. Fakir geldim hayatım. Geldim. Kurtaracağım seni fakirim. Geldim hayatım.
Miray buradayım hayatım. Miray kurtar beni Miray çabuk. Çabuk Miray beni yiyorlar burada Miray kurtar beni.
Fakir hayatım kurtaracağım seni. Kurtaracağım, açıyorum burayı. Fakir iyi misin sen? Ne yapıyorsun orada fakir? Çabuk çık oradan.
Miray, Miray yardım et bana. Miray kurtar beni. Haydi Miray çok acıyor canımı çok acıyor burada Miray.
Tamam hayatım, tamam. Kurtaracağım seni, merak etme hayatım. Seni çıkaracağım oradan, bekle. Fakir, ne oldu hayatım bana fakir, ne oldu, yardım et. Ben niye buraya düştüm fakir?
Haha Miray, ben o bildiğin kocan fakir değilim. Ben artık ölü fakirim. Hem ölü hem kötü fakir. Sen burada kalacaksın Miray.
Fakir hayır hayatım, çıkar beni buradan fakir. Sen böyle bir insan değilsin fakir. Çıkar beni.
Hayır, sen oradasın. Kapıyorum üstünü şimdi. Hadi ben gidiyorum.
Hayır fakir, bırakma beni burada, hayır. Ne oldu ya? Gerçek değil miydi bu? Rüya mıydı bu? Aman Allah'ım. Hemen zengin abimin yanına gitmeliyim. Çok korktum, çok korktum. Hayır, çok korktum. Çok. Zengin abi sana geliyorum. Çok korkuyorum zengin abi. Rüyamda neden fakir bana öyle davrandı? Acaba benim yüzümden mi oldu? Fakir. Neden sen bana öyle davrandın fakir?
Düşürdük Granny. <laughs>
Aferin sana Hüsamettin, aferin. Haydi şimdi git de onları kapat. Kerem komiser kimmiş göster onlara. <laughs>
Ulan Granny, iyi akıl ettin ha yolda bunları gözükmeye. Biliyordum bunların böyle bir şey yapacağını. Çünkü bunlar bizden çok korkuyor, çok. <laughs> Haydi ben gideyim bari şunları kapatayım oraya da bir daha çıkamasınlar. Hey Granny, dikkat et kendine. Lan çocuklar, ne yapıyorsunuz lan? <laughs>
Hüsamettin ne yapıyorsun sen? Kerem komiser nerede?
Kerem komiser yok artık. Siz de yoksunuz. Artık bu şehir bizim. <laughs> Burası artık büyülü kapı. Büyülü kapılardan ancak büyülü adamlar geçer. Siz oradasınız. Çıkamayacaksınız. <laughs> Haydi ben gideyim bari. Şehrin geri kalan kısmını ele geçireyim. Konuşmayı kes lan. Konuşmayı kes. Haydi siz burada kalın da biz şehri ele geçirelim Granny kardeşimle.
Ulan Rüzgar ne yapacağız ya? Burada kilitli kaldık, kapı gerçekten açılmıyor ya. Hadi bakalım gideyim bakalım. Ha, orada telefon var, yaşasın yaşasın. Rüzgar, bu bebek askerin numarası neydi biliyor musun?
Biliyorum Arda, biliyorum, yaz. bir bir iki iki üç üç dört.
Aferin lan Rüzgar. Her şey de aklında senin var ya. Hey Siri, bir bir iki iki üç üç dört numarasını ara.
Alo, alo, ses versene, sen kimsin?
Bebek, bebek asker benim ben. Arda, Arda, Örümcek Arda. Hüsamettin'in kötü ikizi ve Granny şehri ele geçirme planlarını, planları yapıyor. Bizi Kerem komiserin odasına hapsetti. Benim dışarıda olaya müdahale etmem lazım.
Ben onları hallederim. Ben zaten çatıdayım.
Sen bizi kurtar, tamam mı? Sen onları, sen bizi kurtar, onların icabına bakarız.
Tamam tamam. Bir şey olursa arayın beni. Haydi görüşürüz.
Granny, Granny. Tüm şehir bize kaldı dostum. Tüm şehir bize kaldı. Haydi şu hastaneyi parçalamaya ne dersin? Hastaneyi yıkalım, oraya yeni karargah bölgesi yapalım.
Mantıklı dediğin mantıklı. Gidelim yıkalım şu hastaneyi. Hüsamettin. Ulan Hüsamettin hadi gel gel gidelim kıralım şu hastaneyi yıkalım.
Haydi Granny başlayalım o zaman. Sen oradan dök, ben buradan dökeyim. Haydi kır Granny, kır Granny, yıkalım. Bu şehir artık bizim.
Yaşasın. Bu şehir artık bizim, bizim bu şehir. İşte bu. Her yeri yıkıyoruz.
Oğlum yıkmayın lan orayı. Ulan bittiniz lan siz. Lan buraya bakın. Alın oğlum, alın lan, alın lan, ölün oğlum, ikiniz de ölün. Alın lan, alın gidin. Ah be. Ulan lan ulan büyüleri de gitti. Şehir eski haline geldi. Oh be. Arda, Rüzgar, geldim lan, geldim. Onların işini bitirdim. Sizi kurtardım. Onlar gitti, büyüleri kalktı. İyi misiniz çocuklar, iyi misiniz?
Bebek, bebek asker, vallahi çok teşekkür ederiz. Onların icabına baktığın için herhalde büyük kalktı, şehir eski haline geldi. Çok mutluyuz, çok.
Vallahi sıkıntı yok arkadaşlar. Onların işini bitirdik. Onlar şu an hapishanede. İşte bu kadar.
Ben gidip onları bir göreyim ya. Ben gidip onlara bir bakayım. Merak ederim. Gel, gel onlara gidip bakalım. Bebek asker, her şey için teşekkür ederiz sana. Helal olsun bebek askere ya. Helal olsun ya. Bizim yapamadığımızı bu yaptı. Ülkeyi, şehri büyüden kurtardı. Bizi de kurtardı Kerem Komiser. Herkesi kurtardı, herkesi kurtardı. Aferin ona, aferin.
Allah bebek asker çok iyi Arda ya, çok iyi ya. Onu aramıza alalım. Artık o da bizim arkadaşımız olsun.
Doğru diyorsun, doğru. Aramıza alalım, arkadaşımız olsun.
Haydi gidelim de şu iki aptalın durumlarına bakalım. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz lan? Yakalandınız ha? Yakalandınız oğlum. İşte siz bu kadarsınız.
Lan oğlum bak biz buradan çıkarız ha. Biz buradan çıktığımız zaman size gösteririz gününüzü.
Arda, Arda, Rüzgar çok konuşuyorsunuz lan. Bak biz buradan çıkacağız oğlum. Biz son dü- dünyanın sonuna kadar biz burada değiliz, haberiniz olsun.
Aha değilsin değilsin görürüz bakalım. Siz önce oradan çıkın da ondan sonra haberleşiriz koçum.
Arda bu hapishanenin bir özelliği var. Onların konuşmasını istemiyor musun? Susun diyeceksin. Bu, bunlar bir daha konuşamayacak. Susun oğlum, bir daha konuşmayın. Bak konuşuyorlar mı Arda? He? Konuşmuyorlar değil mi? İşte böyle oğlum, böyle susarsınız. Ulan Rüzgar, ulan Rüzgar çok akıllısın ha. Ben bilmiyordum bunun böyle bir şey olduğunu. Oğlum susun, konuşmayın, delirtmeyin bizi. Bizi bir daha bizim şehrimize saldırmayın, tamam mı lan? Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Haydi görüşürüz Minecraft Hakan ailesi. Kendinize iyi bakın.